Ellere ayaklara bak arkadaşlar, gördünüz mü siz de? Ay! Yere gitti, yere gitti, yerde, yerde. Aa, ne kadar değişik Yankı.
Prens Yankı.
<laughs>
İlk olarak tişört var.
Yeşil yeşil bir tişört.
Yeşil tişört.
Oo Yankı, onun rengi çok güzelmiş be, eşofman.
Altın gibi böyle değişik.
Altın rengi gibi değil mi? Gold gibi yani böyle.
Bu da şey.
Ne?
Bu da neydi ya?
Ne ya? <laughs> Söyle artık ne?
Ee, eşofman.
E, herhalde eşofman altı. Evet.
Eşofman altı.
Ay onun rengine de bayıldım.
Bu
Cıvıl cıvıl.
bu da bu da yok.
Heh. Evet. Sweatshirt.
Sweatshirt.
Evet, turuncu bir sweatshirt aldık arkadaşlar. Bir tane daha eşofman altı.
Ve mavi bir eşofman altı daha.
E onu da göster ama ya. Onun bir grili mavili ne olduğu belli olmadı şimdi onun. Bir bakayım. He, evet.
Evet, şöyle.
Evet, güzel. Gayet güzel arkadaşlar, değil mi?
Ve sonra mavi
Sen hepsini çok beğendin mi peki? Yankı görmeden aldım da arkadaşlar ben bunları birazcık.
mavi bir uzun kollu tişört.
Evet.
Ve son olarak da yine uzun kollu bir tişört.
Ta mavi bir tişört.
Gömlek gibi.
Evet, bu arada biz Çanakkale'deyiz.
Bak gömlek gibi.
Gömlek gibi, evet, düğmeli, evet.
Şurası şey düğmeli.
Şimdi arasından en favorini seçmeni isterim yani.
Renk olarak bu.
Renk olarak o. Evet, tamam. Renk olarak onun rengine bayıldık. Peki kıyafet olarak ne?
Kıyafet olarak
Kıyafet olarak hangisi? Öyle ince tişörtleri mi seversin genelde yani, o yüzden mi? Uzun kollu.
evet.
Hmm, o yüzden de.
Bunları.
Ondan bir tane daha var bak, mavi. Şurada neredeydi? Şurada bak.
Bak ben bu bak tişört olarak bu.
Şu var. Hı. Evet.
Şey renk olarak bu.
Evet.
Şimdi eşofman olarak seçeceğim.
Eşofman olarak <laughs> hepsini seçti.
İki tane.
Zaten bir şey kalmadı yani, o kadar da fazla değil zaten, evet.
Yani iki tane.
İkisinden hangisini daha çok beğendin peki mesela?
Bana bu biraz daha renkli ve bu biraz daha karizmatik durur diye.
Oo tamam. Peki yeşil tişörtle mavi tişört dersek hangisi?
Şunun rengi çok güzel. Ona bayıldım, turkuaz gibi.
Turkuaz gibi. Turkuaz.
Ama bunun da mavisi çok güzel.
Evet işte aynen. Böyle kararsız kalırsın yani. Neyse arkadaşlar biz kısacası Yankı'ya alışveriş yaptık yani ve Yankı o benim, yeşilden gidiyoruz yalnız, benimki değil.
O yüzden bunu hiç almam ben. Allah Allah.
Allah Allah, bu ne yahu?
Benim poşetime kendisini koy.
Yok senin poşetin değil, küçük, küçük çantayı da oraya koymuşum. Neyse arkadaşlar dediğimiz gibi biz Çanakkale'ye geldik. Yankı'ya da birkaç alışveriş yapalım dedik. Bakalım devam ediyor buradaki günlerimiz, neler olacak, neler yapacağız. Değil mi?
Evet.
Haydi bakalım devam ediyoruz. Nereden gördünüz Yankıcı?
Bak.
Nerede?
Burada oynarken.
Aa, kırmızı bir de. Bakayım.
Bak bu sefer.
Aa. Üf, tepemize düşebilir Yankı oradan.
Kaç.
Uf, evin içine kertenkele girmiş arkadaşlar. Tavanda duruyor.
Zehirliyim.
Ne kadar büyük bir de.
Bu zehirli mi?
Of of of. Bilmiyorum, gözlerine baksana Yankı.
Kürek istiyor musun? Heh?
Kırmızı olduğu için bu zehirli.
Bilmiyorum, kırmızı mı?
İstiyor musun?
Evet, zehirli bu.
Öyle zehirli mi oluyor kırmızı olunca?
O zehirli oluyor. Televizyonda gördüm.
Ciddi misin?
Yok ya, ne zehirlisi ya.
Televizyonda gördüm.
Hayır hayır.
Aa.
Renk renk fark ediyormuş.
Ellere baksana.
Ev kertenkelesi ya.
Ellere ayaklara bak. Arkadaşlar gördünüz mü siz de?
Bayağı kocaman kız.
Hepinize merhaba bu arada. Hemen kayda girmek istedik çünkü Yankı ve arkadaşı biraz önce kertenkeleyi fark ettiler. Hemen haber verdiler bize de. Bak hareket etti Yankı.
Yankısı
Hareket etti.
Ben alayım mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
hareket etti. Hareket etti.
Bakayım bir daha hareket edecek mi?
Bozuyor.
Şuna bak, bak yeşil gövdesi yeşillere benziyor.
Daha çekeriz bunun içinde. Bunun içine de çekeriz.
Of, nasıl alacağız oradan peki?
Alırsın sen tek.
Dur şimdi.
Kanka o beyaz var ya, o roman şeysiz olsaydı, şimdi olsaydı o şey böyle beyaza dönerdi rengi, değil mi?
Şimdi babam almaya çalışacak. Of, nasıl olacak şimdi?
Öyle saklanıyorlar onlar.
Eyvah. Ay. Ay gelmiyor. Gelmiyor, gidiyor. Ay Yankı, Yankı gel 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 gel. Ay yere gitti, yere gitti, yerde, yerde.
Nerede?
Kaçtı şey, e, burada burada burada. Bunun arkasında.
Getir.
Bunun ar- Aa yok. Koltuğun arkasına gitti o zaman.
Burada burada burada.
Nerede? Orada mı?
Burada.
Aa elleri orada, evet gö- gördüm. Hop.
Çok da hızlı.
Çok hızlı.
Kürek vereyim mi?
Çok hızlı hem de.
Savaş vereyim mi?
Eyvah.
Girdi hadi.
Girdi mi?
Hmm.
Remzi arka balkondan at canım.
Yakalayabildiniz mi?
Yakaladık ama burada.
Tamam.
Arka, arka
Yankı.
Buradan bu.
balkondan at.
Yankı dur bir dakika. Burada mı? Bir dakika. Nerede?
Ee, içinde.
Aa burada arkadaşlar.
Bakayım.
Aa Yankı gel yakından gör anneciğim gel.
Arka balkondan atacağım mı Remzi?
Gel. Gel bak.
Can, şuradan.
Of.
Bahçeye atarız.
Bak.
Kuyruğuna baksana. Bak üstü pütür pütür. Bak şimdi. Üstü pütür pütür. Kuyruğuna doğru böyle düz bak. Ayaklara ellere bak.
Hmm.
Aa ne kadar değişik Yankı.
Hmm.
Ay ay.
Hadi kapıdan bak çocuklar.
Tamam. Of.
Buraya geliyormuş.
Şimdi nereden, nerede Yankı? Yankı nereden atılacak o?
Ay.
Nereden atılacak? Ay gecenin bir yarısı arkadaşlar.
Balkondan balkondan.
Gecenin bir yarısı neyse. Balkona doğru şimdi ilerliyoruz. Ay.
Başka yerden kapıyı.
Ay ne korkunçtu Yankı öyle o.
Duruyor öyle bak.
Elleri ayakları filan.
Hmm, korktu sizden hanım.
Ne oldu?
Duruyor.
Korktu sizden öyle duruyor işte.
He duruyor. Aynen. Of.
Şuradan gösterdim ya.
Diyor.
Ağacı sapı var.
Bay bay.
Nasıl atılacak? Bakayım, bakayım. Bakayım nerede? Aa orada hala, evet.
Ha, ağacı atayım ağacı.
Ay.
Yankı.
Ay.
Ay. Atıldı mı? Düştü mü?
Hmm, güzel abi.
Düştü. Düştü, şu an kovanın içinde değil. Ay üstümüze falan düşmemiştir umarım.
Ha.
Yok yok kovada değil şu an, düştü arkadaşlar. Balkondan aşağı attık ama o kendi yolunu bulacak artık zaten. Yankıcığım. O yolunu şaşırıp evin içine girmiş. Of.
Çorap yok ayağında.
Ne korku yaşattı bize be. Yankı. Yankıcığım gel gel. Gel, nasıl fark ettiğinizi anlatır mısın bir? Nasıldı?
Bak.
Yankı burada oyun oynuyordunuz siz.
Bak hayır bak.
Heh.
Ben tablete bakıyorum.
Evet.
Tablete bakıyorum sonra da ilk, ilk buradan bak.
Sonra ne oldu?
Buradan böyle tablete bakıyordu.
Heh.
Sonra da bir baktı havaya orada kertenkele sonra bak.
Batuhan sen mi fark ettin ilk?
Sonra bak bak falan dedi. Sonra da bize kaçtık sıra böyle.
Eyvah eyvah. Yani Allah'ım nasıl iyi ki fark ettiniz. Ya tepenize düşseydi Yankı? <gasps> Eyvah.
Ben burada değilim.
<laughs> Burada oturmayacak mısınız?
Hayır.
Tamam o zaman. Arkadaşlar buradaydı işte. Yankılar da burada otururken havaya bir kaldırmışlar kafalarını ve kertenkeleyi görünce hemen bize haber verdiler. Ben de kayda girmek istedim. Neyse bakalım. Oh nihayet. Ay gecenin bir vakti yani. Yatak, yorgan her yer serili. Of.